Selamlar herkese. Bu sudoku'yu az önce çözmüştüm. Yaklaşık 40 dakika falan sürdü. Ancak kayda girmeyi unuttuğum için 40 dakikam boşa gitti. 40 dakika boyunca boşa konuştum. Şimdi sadece çözüme odaklanarak anlatacağım. Direkt olarak nasıl çözüleceğini göstereceğim. Dolayısıyla video kısa sürebilir. Yine Shy nickli kişinin oluşturmuş olduğu bir sudoku. Daha önce kendisinin sudokusunu çözmüştüm. 156 numaralı Sudoku koleksiyonundaki Smile isimli sudoku. Kendisi 10 üzerinden 6 vermiş. Ben çözdüğüm zaman kendim 10 üzerinden 5 verdim. Çünkü teknikle çözülmüyor. Benim için teknikler bilgi olarak kabul ediyorum tekniği ve teknikle çözülmediği için yoruma dayalı bir çözümü mevcut. Dolayısıyla yoruma dayalı bir çözüm olduğu için de yani yeni bilen, yeni başlayan birisi de, Sudoku'ya yeni başlamış birisi de aynı yorumu yapabilirdi bana göre. Dolayısıyla ben 10 üzerinden 4.5'tan 5 verdim. Siz de videoyu durdurup nasıl çözüme bakmadan önce kendiniz bir çözmeyi deneyin. Zorluğunu yorumlarda belirtin. Anlamadığınız bir nokta olursa sorabilirsiniz. Her türlü yanıtlarım zaten. Videoyu durdurun. Sudoku'yu çözmeye çalışın. Çözemediğiniz takdirde videoya geri dönersiniz. Şimdi çözüme geçelim. Birlerden şöyle yine başlayalım. Bunlardan birisi 1 olacak. Hatta şöyle yapabiliriz. 2 ve 4'e baktığımız zaman buralar 2, 4 olamıyor. Dolayısıyla burada 2, 4 çifti olacak. O yüzden buralara ne kalır? 1, 7, 8 ve 9 kalacak. Şuralar 1 olmaz. Buralarda 9 olmayacak. Birinci sütuna baktığımız zaman eksik rakamlar 1, 5, 7 ve 8. 1 olmaz. Şu şekilde bir dizilim gerçekleşecek. Evet. Hatta evet şurası 5 oluyor, doğru. Şimdi çözdüm ama buralar çok aklımda kalmadı. Direkt olarak o kırılım noktası, kırılma noktası hani aklımda. Burası 5 oluyor. Şu hücre 5'tir vesaire. Şimdi 9 bunlardan bir tanesi dikkat ederseniz. Dolayısıyla buralar 9 olmaz. Buradaki 9'dan dolayı buralar olmaz. Şunlardan birisi <clears throat> 9 olacak.
Aynı şekilde 2 burası olmaz. Buradaki 2'den dolayı burası olmaz. Yani burası 2 olacak ve burada bir 2 9 çifti oluyor. Şimdi burada neler eksik? 1 eksik, 4 eksik, 7 ve 8 eksik. Şöyle 4 olmaz, şöyle 1 olmuyor. 9. sütuna bakalım. Eksik rakamlar 4, 6, 7 ve 8. Şöyle yazalım. 4, 6, 7, 8. 4 olmaz, 6 olmaz. Hatta 9. sütuna baktığımız zaman buralar 6 olamıyor. Şu hücre 6 olacak. Evet. Bu da böyleydi. Daha sonra ne yapıyorduk? Şurayı bir dolduralım. Eksik rakamlar 2, 6, 7 ve 8. Keşke böyle olmasaydı. Bir anlık dalgınlık işte kayda girmeyi unutuyorum ve yani şu an bir tadı kalmadı Sudoku'nun açıkçası. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Bu seferlik böyle olsun. Şimdi nereye bakalım? Evet, şu hücre 5 oluyor. Bunun dışında söyleyebileceğimiz ne var? Şurayı bir dolduralım. 2, 3, 7, 8 ve 9. Tamam, 2, 3, 7, 8, 9. Evet. <clears throat> Burayı da doldurduğumuz zaman eksik rakamlar 3, 4, 7, 8 ve 9'dur. Şu şekilde ve tamamdır. Şimdi kalan yerleri doldururuz. Yapmamız gereken şu. Şöyle bir yorum yapabiliriz. Şimdi bu iki hücreye odaklanalım. Daha doğrusu buraya bakalım. Şimdi ben buranın 7 veya 8 olma durumunu değerlendireceğim zaman 9'u göz ardı ediyoruz. 7 veya 8 olma durumunu değerlendirelim. Ben buraya turuncu diyorum. Turuncu ya 7 ya 8'i temsil ediyor burada. Dolayısıyla birinci sütunda neresi turuncu olur? Şunlardan birisi turuncu olacak. 9. sütuna baktığımız zaman burası turuncu olduğu için burası olamaz. 9. sütunda da bu ikiliden birisi turuncu oluyor. Şimdi burası turuncuysa bu hücre turuncu olur. Burası turuncuysa bu hücre turuncu olur. Doğal olarak 7. satırda neresi turuncu oluyor veya nereler turuncu olabilir? Şu üçlüden birisi turuncu oluyor. Ama biz turuncunun 7 veya 8 olduğunu biliyoruz. O şekilde yorumladığımız için. Yani turuncunun 7 veya 8 olma durumunda 7. satırda turuncu 2, 3, 4'ten birisi çıkıyor. Halbuki 7, 8 veya 7 veya 8'den birisi çıkması lazımdı.
7, 8 yerine 2, 3, 4'ten birisi çıktığı için sudoku hata veriyor. Demek ki burası 7 veya 8 olamıyor. Bu şekilde bir yorum yapmamız gerekiyor. Buradan 7, 8'i sildik. Burası artık 9'dur. Şöyle gerekli elemeleri yapıyorum. Artık bu kutuda 9 burası oluyor. Buraya da hemen notumu düşüyorum. Şöyle renkleri bir temizleyelim. Evet, şu hücre 9 olacak. Ops. Şöyle 9 olacak. Şurayı da hemen bir dolduralım. Eksik rakamlar 1, 2, 6 ve 8. 2 olamaz. Burası da 6 olamayacak. Evet. Burası 2 olamıyor. Çünkü 4. satırda şunlardan birisi 2. <clears throat> Şimdi buradaki 7, 8'e bakalım. Buranın 7 veya 8 olma durumunda yine turuncu rengi veriyorum. Birinci sütunda dikkat ederseniz neresi turuncudur? Kesinlikle burası turuncudur. Yani bu ne demek? Aslında bu iki hücre aynı sayı olması lazım. Ya ikisi de 7 olacak aynı anda ya da ikisi de aynı anda 8 olacak. Biri 7, biri 8 olamaz. Buradan bunu anlıyoruz. Şimdi 9. kutuya bakalım. Turuncuyu arıyoruz. Burası olamaz. 3, 6 ve 2, 9 zaten olamıyor. Çünkü turuncunun içerdiği rakamları içermiyor. Yani en kötü ihtimalle ya 7 ya da 8'den birini içerseydi olabilir diyecektik. Ama buralar ne 7 ne de 8 içermediği için turuncu olamaz. Bu üçlü de zaten aynı satırda olduğu için turuncu olamaz. Geriye turuncunun gelebileceği iki hücre kalıyor. O da bunlardan bir tanesi. Şimdi buradan şunu anlıyoruz. Bunlardan bir tanesi turuncu olacağı için bu hücre turuncu olamaz demektir. Farklı bir renk veriyorum, turkuaz. Şimdi buradaki 7, 8 turuncu, buradaki 7, 8 turkuaz. Bu ne demek? Bu ikisi farklı sayılar demek. Birisi 7, birisi 8 olacak demektir. O zaman yani burası 7 iken burası 8 olacak. Bu hücre 8 iken bu hücre 7 olmak zorunda. İkisi aynı anda aynı sayı olamaz. Dolayısıyla ikisinin kesişim noktasındaki 7 ve 8'ler silinir. Çünkü kesişim noktasındaki 7 ve 8 bu ikisini dikkat ederseniz aynı sayı yapıyor. Yani burasının 7 olması demek, bakın bu hücre bu ikisinin kesişim noktasıdır. Buranın 7 olması demek bu ikisini aynı anda 8 yapar. Ama biz biliyoruz ki bu ikisi farklı sayılar olmak zorunda. Dolayısıyla burası 7 olamaz. 8 olursa da aynı şekilde ikisi 7 oluyor. Yine biliyoruz ki bunlar farklı sayı olmalı. Dolayısıyla burası 8'de olmuyor.
Şimdi buranın ihtimalleri 2, 9. 9'lara baktığımız zaman bu kutuda şu ikisinden birinin 9 olduğunu görüyoruz. Bunlardan birisi 9 olacağı için bu hücre 9 olamaz. Ne olacak? 2 olacak. Buranın 2 olmasıyla artık sudoku açılıyor ve bundan sonrası son derece basit, rutin bir yazma işlemi var. Dediğim gibi ben bunu az önce çözdüm. Bir 40 dakikamı falan aldı. Şu an belki kolay gibi gözüküyor olabilir ama o kadar da şey değil, yani hemen çözülecek bir sudoku değildi benim için. Burada bir 7-8 çift var. Burası 7-8 olamaz. Şöyle 3, 4, 9, 4 oluyor. Zorluğuna gelince shye isimli kişi buna 10 üzerinden 6 vermiş kendisi. Bence 10 üzerinden 6'lık bir sudoku değil. Çünkü teknik içermeyen bir sudoku. Teknik içermediği için ben tekniği bilgi olarak kabul ediyorum. Ve teknik içermediği için yoruma dayalı bir sudoku olduğundan ötürü bence 10 üzeri 6'lık bir sudoku değildi. 4.5'tan 5 verilebilir. Veya direkt 10 üzerinden 5 de verilebilir. 4.5'da biraz tabii hafif kalıyor tabii. Gerçi de 10 üzerinden 5 bence yeterli bu sudoku için. Yani bu şekilde, evet. Şimdi ne kaldı? 4 ve 7 kaldı. Şurada eksik rakamlar 1, 8 ve 7. Burası 7 olacak. Keşke dediğim gibi böyle olmasaydı. Orijinal haliyle video yayında olsaydı ama yapacak bir şey yok artık. Bu arada şunu da söyleyeyim. Takıldığınız bir sudoku olursa bana mail adresimden veya Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Takıldığınız noktadan itibaren sudoku'nun fotoğrafını gönderirseniz size daha kolay, daha iyi, daha sağlıklı yardımcı olabilirim. Bu da aklınızda bulunsun. Eksik rakamlar 1, 2 ve 7. Şöyle yazalım. <clears throat> Videoyu izlemeden önce dediğim gibi videoyu durdurun. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak bu sudoku'ya ulaşabilirsiniz. Oradan kendiniz bir çözmeyi deneyin. Zorluğunu kendiniz belirleyin. Karar verin ne kadar zor olduğuna. Ve yorumlarda tartışalım. 3, 8, 9 şöyle. Ne kaldı? Şurada 2 ile 8 kaldı ve evet. 1, 3 şöyle 1 oluyormuş. 3, 6 6, 8, 9 kaldı. Şöyle 8, 6 ve 9'u yazdık. Sudoku bu şekilde tamamlanıyor. Çözüm yolu böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.